Sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Öncelikle Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz müthiş ilgi için tekrar tekrar teşekkür ederim. Evet, son çektiğim videolara rekor sayıda izlenme, rekor sayıda beğeni de bulunuyorsunuz ve beni çok mutlu ediyor. Ben de sizler için gün boyu yoğun araştırmalarda bulunuyorum. Galatasaray ile ilgili transfer gelişmeleri hakkında bilgiler alıyorum. Florya'da neler oluyor, yönetim, yine yönetim, Burak Elmas yönetimi hangi oyuncuların peşinde, Fatih Terim'in yeni transfer raporunda hangi oyuncular var, bunlarla ilgili ne gibi çalışmalar var, onlarla ilgili bilgi ediniyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Evet, bugünkü transfer gelişmeleri enteresan. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde teknik direktör Fatih Terim'i Florya'da Ozan Kabak ziyaret etmişti ve fotoğraflarda medyaya verilmişti. Fotoğraflarda paylaşılmıştı. Bu fotoğrafları da gazetelerimizde, televizyonlarımızda yayınlamıştık. Olayın perde arkası bugün yavaş yavaş aralanmaya başlandı. Neler oluyor peki Ozan Kabak Galatasaray Fatih Terim üçgeninde? Bu konuda Schalke'de bir açıklama yaptı. Şöyle haberin detayları, tuttuğum notları sizinle paylaşmak istiyorum. Galatasaray Ozan Kabak'ı eski genç yıldızını geri getirmek için tüm şartları zorluyor. Almanya'dan Revier Sports'ta yer alan haberde Avrupa Şampiyonası Ozan Kabak için sinir bozucuydu. Yani iyi geçmedi. Schalke'nin stoperi sahada bir dakika bile yer almadı. Çünkü Şenol Güneş Ozan Kabak'a şans vermedi maalesef. Kendini büyük sahnedeki diğer kulüplerin vitrinine koyabilmeyi ummuştu Ozan Kabak. Yani orayı bir vitrin olarak görüyordu ama bir dakika bile 3 maçta görev almayınca büyük bir hayal kırıklığına uğradı Ozan Kabak diyor. Bundan Schalke'de zararlı çıktı diyor. Çünkü Schalke 15 milyon euro verirken 2-3 sezon içinde 40 milyon euroya satmayı umuyordu Ozan Kabak'ı diyor. Ancak ortada öyle bir rakam yok şu anda. Liverpool yaklaşık 20 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmadı. Çünkü Ozan Kabak Liverpool'a kiralanırken satın alma opsiyonu olarak biliyorsunuz Schalke 20 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu koydurtmuştu. Liverpool bunu kullanmadı diyor. Schalke Ozan'ı aldığı paranın altına bile satabilir şu anda deniyor. Ozan için Schalke'ye gelen ilk Resmi teklif Nice'tendi. Ancak Ozan bu teklifi kabul etmek istemiyor. 5 büyüklükte devam etse de daha üst düzey bir takımda oynamak istiyor. Fatih Terim de, yani Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim de Ozan Kabak'a bunu söylemişti. Bu da zaten haber olmuştu. Bunu A Spor'daki yayınlarımızda da söylemiştik. Fotomaç'ta haber de yapmıştık. Çünkü Fatih Terim de Ozan Kabak'a 5 büyüklükte zirvede oynayan bir takıma gitmeyeceksen Galatasaray'a gel. Burada yeniden formunu yakalaya demişti. Schalke'ye de benzer bir teklif yapıldı. 2024 sonuna kadar sözleşmesi devam eden Ozan Kabak için bize kiralayın, Şampiyonlar Ligi oynasın, değerini bulsun, sonrasında satın, siz de kazanın, Ozan da kazansın, biz de kazanalım denildi. Schalke Sportif Direktörü Rouven Schröder Ozan kartvizini göstermek istedi. Olmadı. Euro 2020'nin Ozan Kabak'ın transfer değerini düşüreceğine inanmıyorum. Sadece herkes için hayal kırıklığı oldu. Ama değerini kaybetmedi. Oyuncu sezon başlamadan önce kulüpten ayrılmak istiyor. Yeteneğiyle er ya da geç bize kazandıracak. Herkes onun ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyor. Gerçek şu ki büyük bir potansiyeli var. Keşif profili bunu açıkça gösteriyor. Belki de yeniden keşfedilmesi gerekiyor diyerek Galatasaray'ın teklifine yeşil ışık yaktı. Yani Ozan Kabak için Galatasaray'ın bir kiralama teklifi var Schalke'ye ve Schalke'de Galatasaray'dan gelen bu teklifi ciddi anlamda düşünüyor. Ozan Kabak da tekrar Galatasaray'a gelip yıldızını parlatıp o Avrupa'nın majör ligleri, o 5 büyük ligden birinin üst düzey takımında tekrar görev almak istiyor. Çünkü Schalke'den sonra Liverpool'u gördü bu oyuncu. Tekrar böyle şaşalı takımlarda oynamak istiyor ama Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da görev alamadığı için, bir dakika bile Şenol Güneş kendisine görev vermediği için hayal kırıklığı yaşıyor. Şu anda Schalke'ye de Nice'in dışında bir teklif yok. Nice kulübüne de gitmek istemediği için Ozan Kabak Fatih Terim'in teklifini değerlendiriyor. Schalke'de Galatasaray'dan gelen teklifi değerlendiriyor. Galatasaray'a bu oyuncuyu kiralayabilir. Çünkü 2024'e kadar Schalke ile sözleşmesi sürüyor Ozan Kabak'ın. Yani Ozan Kabak önümüzdeki sezon Galatasaray forması giyebilir sevgili Galatasaraylılar. Bu konuda Schalke'den de, Schalke cephesinden de olumlu bir geri dönüş var. Çünkü Schalke Sportif Direktörü Rouven Schröder'de bu potansiyel oyuncu da var. Tekrar değerini yükseltmesi gerekiyor. Keşif profili bunu açıkça gösteriyor. Belki de yeniden keşfedilmesi gerekiyor diyerek Galatasaray'ın teklifine yeşil ışık yakmış oldu. Bir transfer haberi daha vereyim Galatasaray'dan sevgili Galatasaraylılar. Galatasaray'ın Onyekuru işi zora girdi gibi görünüyor ama Onyekuru'nun zora girmesinin nedeni Galatasaray 4 milyon 350 bin euroyu vermek istemiyor. Çünkü Monaco'ya Schalke'den, pardon Monaco'ya Onyekuru için ne Türkiye'den ne de başka hiçbir kulüpten teklif gitmediği için Galatasaray'da 2-2,5 milyon euro bandında bir bonservis bedeli vererek Onyekuru'yu almak istiyor.
Galatasaray'ın Onyekuru için yaptığı teklife Monaco olumsuz cevap verdi. Yani 4 milyon 350 bin euro istiyor ısrarla. Galatasaray 2 milyon 2,5 milyon arası bandında bir ücret vermek istiyor. Monaco da bunu kabul etmedi. Görüşmeler durdu. Nijeryalı oyuncunun sonuna kadar, yani sarı kırmızı takım için direttiği, Monaco'lu yöneticiler ben Galatasaray'dan başka takımda oynamam dediği söyleniyor. Monaco bu yüzden sıkıntılı bir süreç geçiriyor. Hem beklenen teklif gelmediği için hem Galatasaray'da o 4 milyon 350 bin euroluk satın alma opsiyonundan daha düşük bir ücret teklif ettiği için, bir taraftan da Henry Onyekuru ben Galatasaray'da oynamak istiyorum dediği için sıkıntı yaşıyor. Onyekuru şoku sonrasında Sarı Kırmızılar kanat forveti için Kenan Karaman ismi üzerinde yoğunlaştı ama Kenan Karaman'ın Beşiktaş'la bir prensip anlaşmasına vardığı iddia ediliyor. Ama Sergen Hoca da kanat forvetten ziyade öncelikle iş bitirici bir forvet istiyor. Bunu da biliyoruz ama Kenan Karaman'la da Beşiktaş'ta ilgileniyor, Trabzonspor'da ilgileniyor, Fenerbahçe'de ilgileniyor. Ama Galatasaray şu anda yabancı kuralındaki değişiklik nedeniyle yerli oyunculara çok fazla ilgilenmeye başladı yerli oyuncularla ve Kenan Karaman'ı Fatih Terim de istiyor. Kenan Karaman üzerine yoğunlaştı Galatasaray. Kenan'ın menajeri Ersin Akkan ile görüşen Işıtan Gün Galatasaray'ın yeni transferden sorumlu yöneticisi. Yani bir nevi yeni Abdurrahim Albayrak diyebiliriz. Işıtan Gün 1,5 milyon euro yıllık ücretten 3 yılda 4,5 milyon euro maaş, ayrıca 750 bin eurodan 3 yılda 2 milyon 225 bin euroya tamamlamak üzere imza parası önerdi Kenan Karaman için. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de ilgilendiği, hatta Trabzonspor'un da ilgilendiği Kenan'ın Euro 2020'de gösterdiği kötü performansa rağmen Bundesliga ve Serie A'dan talipleri olduğu ancak herhangi bir anlaşmanın olmadığı biliniyor. Ama Kenan Karaman üst düzey takımlar istiyor Serie A'dan. O Serie A'dan da üst düzey takımlardan bir teklif gelmedi. Bunu da ifade edelim sevgili Galatasaraylılar. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalında gösterdiğiniz büyük ilgi için teşekkür ediyorum. Bütün Galatasaraylıları Transfer TV Plus kanalına abone olmaya davet ediyorum. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız. Galatasaray'da olup biten her şeyi, yaşanan bütün transfer gelişmelerini gün gün sizinle paylaşmaya devam edeceğim sevgili Galatasaraylılar. O yüzden sizin yapmanız gereken tek şey Transfer TV Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayarak abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Yakında canlı yayınlarla birlikte sizlerle birlikte olacağım ve birebir transfer sorularınıza cevaplandırmış olacağım. Anında cevaplandırmış olacağım. Ama Galatasaray'da güzel gelişmeler var. Yeni transfer bilgileri var. Olgunlaşmasını bekliyorum. Yeni bir transfer videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Ama gözünüz kulağınız hep Transfer TV Plus kanalında olsun sevgili Galatasaraylılar.